Toplumsal akıl. Sokak röportajları televizyon haberciliğinin önemli bir unsurudur. Orada, insanların düşünsel ve duygusal tepkilerini öğrenebilirsiniz. Buradan hareketle, yaşam meselelerini daha iyi anlamak ve kavramak istiyoruz. Şimdi, sokaktan kısa bir video izleyelim. Ardından, toplumsal akıl ve bireysel akıllar üzerine düşüncemizi paylaşacağım. Ayrıca, bu konuda iyi bir örnek olan Yılmaz Özdil'in bugünkü söyleşisini aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz.
Ya neden öyle? Biz o beğenmediği yıllarda 80'li, 70'li, 90'lı yıllarda bir kişi çalışıyordum. 3 çocuğum vardı, bir de hanımım vardı. Hepsini onların hiçbiri çalışmıyordu. Gül gibi geçindiriyordum. Bir de para eşimle beraber zor geçiniyorum, zor. Eşimi alıp bir lokantaya getirip bir lokantaya sokup yemek yediremiyorum ya. Din, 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 din kardeşim. Kimse kimsenin dinine, inancına bir şey söylemiyor. Dini kullananlarla bizim problemimiz ya. Adam menfaat elde ediyor. Cemaatlerin yakın çevresine bir bakın Allah'ını severseniz ya. Hepsi limuzinden geziyor. Yatları var, katları var. Bizim gibi fakire, asgari ücretle geçinen insanlara da cennete 500 sene önce gireceksin diyor. Ne yapacağım ben öbür tarafa gidip de? Ne varmış? Huri varmış. Allah belanı versin. Başka orada da mı uçkurunu düşünüyorsun ya? Cennet, cehennem burada arkadaşlar. Cennet de burada, cehennem de burada. Cennet nasıl burada biliyor musunuz? Sağlığınız yerindeyse, ailenizle, eşinizle, huzurunuz yerindeyse, paranız da varsa cennettesiniz. Öbür dünyada bir şey yok. Eğer sağlığın yoksa, huzurun yoksa, paran da yoksa ha cehennemdesin işte ya. Yok öbür tarafta cehennemde gidecekmişim de. Estağfurullah.
Ben bir şey soru sormayı becerebiliyor isek, benim ilkokul öğretmenim böyle söylemişti.
Estağfurullah, buyurun.
Soru sormayı biliyor isek doğruya ulaşmamız ya da ulaştığımız doğru o kadar kaliteli olur demişti. Ben İslam inancına sahip bir insanım. Bu Allah vardır, din vardır ama dini kullar bozmuştur. Uzungöl'de esnafların tamamı Arap. Ya ben derdimi anlatıp bir şey sipariş veremedim. Restorana gideceğim, yiyeceğim şeylerin hepsi Arap. Ya pilavla, bu elle yedikleri pilavlardan var ya. Ya Uzungöl, Trabzon Uzungöl'den bahsediyorum.
Işıklarda bir tane kuaföre gidiyor arkadaşımız.
Ha.
Sahibi Rus, çalışanı Arap, temizlikçisi de Türk. Al sana Türkiye'nin hesabını vereyim ben. Biz ne yapak? Biz de artık yurt dışına gidiyoruz gençler olarak. Ne yapacağız? Madem ülkemizde bize çakıyorlar, biz de yurt dışında büyürüz. Burada parayı adam ederiz.
Bak ben Atatürkçüyüm.
Laik ve özgür bir ülkede yaşamak istiyorum. Bunların boş boş bizi kadın, bak bir de şey neymiş, kadınlar kapanmak zorunda. Bu hakkı bana Atatürk verdi. Atatürk'e diyorlar dini kaldırmaya çalıştı. Atatürk'ün yanındaki kadın kapalı fotoğrafları var. Atatürk dini kaldırmaya çalıştıysa niye TBMM'nin açılışında dua okudu? Niye bunları görmüyorlar? Bu kadar.
Bireysel akıllar ile toplumsal akıl arasındaki ilişkiler, karmaşık ve önemli bir düşünsel dinamik oluşturur. Bu ilişkiler, bireylerin düşünme süreçlerinin toplumsal düzlemle etkileşimini ifade eder. İşte bu ilişkilere dair bazı anahtar noktalar şunlardır. Her bireyin bireysel akıl kapasitesi ve düşünce becerileri vardır. Bunlar toplumsal aklın temel bileşenleridir. Bireyler, kendi düşünme yetenekleri ve düşünsel katkıları ile toplumsal aklın şekillenmesine katkıda bulunurlar. Bireyler arasındaki iletişim ve etkileşim, toplumsal aklın gelişiminde önemli bir rol oynar. Bireyler, farklı düşünce ve fikirlerini birbirleriyle paylaşarak toplumsal aklı zenginleştirirler. Toplumsal akıl, bireylerin kolektif düşüncesini yansıtır ve bu düşünce, toplumsal normlar ve değerlerle uyumlu olma eğilimindedir. Bireylerin bireysel düşünme yetenekleri ve katkıları, toplumun gelişimine katkıda bulunur. Daha çeşitli ve açık fikirli bireyler, toplumsal aklın olumlu yönde gelişmesini teşvik edebilir. Toplumun değerleri, normları ve kültürel etkileri, bireylerin düşünce biçimlerini etkiler. Bireyler, toplumlarının etkisi altında büyüdükçe, bu etkiler bireysel akıl kapasitesini şekillendirir. Örneğin, İstanbul'da yaşarken tabi olduğumuz kurallar ve hissedilen duygular ile Berlin'deki kurallar ve duygular aynı değildir. Bireylerin farklı düşünce ve fikirlerinin toplumsal akıl içinde yer bulması, toplumsal aklın değişmesine yol açabilir. Toplumsal akıl, farklı bakış açıları ve değerlerin bir araya gelmesi sonucunda evrilebilir. Bu durum, Türkiye güncelinde çok canlı halde vardır. Bireysel akıllar ve toplumsal akıl arasındaki bu ilişkiler, toplumun düşünsel zenginliğini ve karmaşıklığını yaratır. Hem bireylerin kendi düşünme becerilerini geliştirmesi, hem de toplumların çeşitlilik ve açık fikirliği teşvik etmesi, sağlıklı bir toplumsal akıl oluşturmanın temel unsurlarıdır. Bu ilişkiler, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde farklı düşünce biçimlerinin değerli olduğunu vurgular. Özü ve sözü doğru olmak ilişkilerde önemlidir. Bireysel aklın geliştirilmesi ve toplumsal aklın iyileştirilmesi ile bilinçli ve sağlıklı demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti toplumu oluşmasını diliyorum. Ali Ara 2015 8 Kasım 2023.